Bir bakalım mı Türkçesine? Nerede? Diyaloglar Türkçe olmuyor ama değil mi? Yani şey gibi oynamayacağız. Ben de bir drow'um. Böyle bir şey yok değil mi? Bir büyü atarım sana, akıllı ol çocuk falan ya. Her şey Türk. Nasıl lan? Dublajı yoktur. İmkansız. Türkiye'de onu yapacak stüdyom var amına koyayım. Ha siktir lan, öyle bir şey yok. Sen nereden biliyorsun? Oynadın sanki. Ben de bir cüceyim. Öyle bir şey olması imkansız oğlum. Adamlar öyle bir şey yaptıysa malmış yani. Nereden değişiyor lan? Gameplay'de mi? Bulamadım. Çıkmam mı gerekiyor oyundan? Steam kütüphanenize oyuna sağ tıklayın. Özellikler değil, Türkçeyi seçin. Yapalım mı? İyi hadi bir deneyelim lan. Madem çok istiyorsunuz. Evet, en azından çevirmem gerekmez. Properties'den mi değiştiriyoruz? General, Language, Turkish. Buradan bir daha mı Türkçe seçeceğiz? Yok, var burada işte. Tamam. Oyna. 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 Oyna dedim. Elfler, cüceler, yarı elfler, yarı orklar ve gnomlar. Tiefling. Tiefling'i niye çevirmiyorsun lan o zaman? Pasif denemeler. <laughs> Devam etmek için herhangi... Ben her boku okurum oğlum böyle olursa. Devam et. Dengeli bölge Vulcanhan'ı. Mevcut oyun. Hiç alışkın değilim lan Türkçe oynamaya. Dövüş sırasında düşmanları hedef almak için öncelik sıralamasındaki portrelerine tıklayabilirsin. Teşekkürler. Tam da plaza sesimle okuyabilirim bak hepsini. Aşırmak, kâr etmenin hızlı bir yoludur. <laughs> Çok iyi lan. Şimdi ev duası ne oğlum? <laughs> Ayetel kürsü mü var evde? <laughs> Lathander Selûne rehberlik edecek. Kelemvor'e geçiş sağlanacak. Küflenmiş Beregos mavi gravyer peyniri. İyi, bayağı çevirmişler ha. Üşenmemişler yani. Aferin. Vay. Devam. Şimdi burada bir çeyiz bulmamız gerekecek bizim. Nereye sakladı acaba? Ya inleyip durma Karlach, benim ayarımı bozmayın. At. Suyu söndüre söndüre gideyim. Öleceğim ya, şu çeyizi bulup öyle ölelim hadi. Yat biraz dinlen, kalk. Hasiktir. Fena bir şekilde can vereceğim biraz sonra burada. Bulamazsam. Tavernanın altında bir yerde diyordu. Dur bakayım journal'a. Kişisel görev, potansiyelini kabullen. Parazitin sana verdiği güçleri keşfet. Dürtü. <laughs> <laughs> Grand Dük'ü kurtar. Grand Dük'ü ara. Bir dakika, nerede lan? Şey nerede? Çeyiz nerede ya? Karanlığın kızı. Quest'leri tanımlayamıyorum şu an Türkçe bir an. Mire bize çeyizden bahsetti. Kardeşi yangından önce çeyizi saklamış. Meyhanenin yanındaki bir handa gizli. Nasıl yapacağız ya? Nasıl olacak bu iş? Patates kavurmayı da alalım.
Nice.
Severim. Nice tabi lan. Aç oğlu aç. Bunda yemek yiyemiyoruz. Bu beni üzüyor biraz. Eski oyunlarda böyle değildi. İyi hadi bak, iyisiniz gene. Kurtardım götünüzü.
Are watching me.
Oğlum niye buradan geliyorsunuz ya? Beni hasta ettiniz. Yemin ediyorum hasta olacağım sizin yüzünüzden. Tereyağı, simit mi var lan orada? Oo, şurada bütün tavuklar var. Domuz fileto bunlar. Gem ya bunlar, gem. Artık bir araya gelebiliriz. E yaptım. Acemi yumruk.
We have to get them out!
E tamam oğlum.
We have to get...
Siktirin gidin alın adam.
I don't have much time!
La ben niye gidiyorum ya?
الكيك أبي.
Yok, ben köpek falan almıyorum.
أبي أبيع سنين أنا سكين كوبك أك.
Açsa doyur o zaman bu çocuğu.
Kimi alacağım anlamadım ki. Ben herkesi kurtardım zaten.
Making me sweat.
Kucaklayayım getireyim kardeş herkesi. Problem değil. E hadi hadi gidiyoruz hadi.
Miri, you should have stayed.
Bu hiç ayrıl. Bu hiçbir şey değiştirmezdi.
You should have... She would have survived. If only I'd kept my mouth.
Ne çeyizmiş amına koyayım ya.
What am I gonna do?
Gelecek zamanla iyi olacaksın.
This will never...
Evet, evet.
Please, just go. I need a moment.
Ya arkadaşım senin yüzünden quest'imi yapamıyorum ya. Benrin. Benim ayarımı bozmayın oğlum. Ağlayıp durma şurada. Ölmüş işte. Nereye hala? Kovayı da cepliyor bak.
Can't you see the inn is burning? Help or get out of the way!
<laughs> Nankör fahişe ya. Ulan kapıyı açtım. Gidip kurtarsanıza milleti. Tamam çeyizi bulalım. Uzayıp gidelim ya. Bana ne abi?
Oh, I could go for a good meal.
Yani acemi yumruk, demir yumruk kurtaracak halim yok yani sürekli. Epren gene iyisin, kurtardım götünüzü.
Don't waste a step.
Konsantrasyon bozuldu. SA. Çalıntı mal. Bulana ödül var. <laughs> Çalıntı mal. Bulana ödül verilecektir. Baldur Geçidi. Pazar yerindeki Aziz Kolcu heykeli aradan geçen yıllara rağmen önemi azalmayan korkunç bir vandallık eylemiyle bulunduğu yerden acımasızca çalındı ve hala kayıp. Lütfen siz de umudu yüreğinizde bulun ve bu kırık şehri Aziz Kolcusuyla kavuşturun. Yardım elinizi uzatın. Biz de o eli altınla dolduralım. Vay.
Yuva deliği. Ahırı ben bulamadım abi ya. Aha şurada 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 şurada, gel gel gel. Geliyor musunuz kızlar, neredesiniz? Ya abi atlayacaksın şöyle, siktirip gideceğiz işte, hadi.
Like it's well done. Well,
Hadi hadi hadi.
Peace in this plane and beyond. Teach us care when we
Ya geri yürüme Karlak ya, canımın içi.
Is that blood?
<laughs> Karlak ne yapıyorsun?
No, never mind.
Niye geri yürüyorsun? <laughs> Şöyle bir short rest yapalım. Patates olduk hepimiz. Ah bu rüzgarları yelkenlerime geri koydu.
That put the wind back in my sails.
Looking ahead.
Evet, ahıra geldik. Ot yığını. Tespit başarılı.
Looks like there's a chest buried in that hay.
Ne varmış? Bronz külçe, alyans, kırkal. Bunun için mi yani? Bak bunu ben yanıma alacağım. Tamam mı? Al. Bunu adama teslim edeceğim lan. Ne diyor? Arada sırada da iyilik yapalım oğlum ya. Çeyizin yüzük ordu ortaya çıktı. Muhtemelen fena para getirmez. Benrin geri isteyecektir. İyi lan, geri vereceğim bu sefer ya. İyilik iyilik yapalım azıcık. Danacım fena telef olmuş ya.
What's in here?
Drow'lar nerede? Ben biraz muhabbet etmek istiyordum. Bir dakika.
Someone's moving around in there.
Orada hareket eden birisi var. Nerede lan? Bunları indir bir aşağıya. S.A. Kim burada hareket ediyor? Aha.
You spot a man crouching between the shelves, just as he spots you.
Oğlum bak öyle agresif agresif pislik mi?
Bugger!
Ruga'nın parolasını tekrar et. Yılan kısa, gölgesi uzun.
Oh, helm's orbs. I thought you were flaming fist. Well, down you go then. They'll be on us soon, so if you're looking to trade, you'd best be quick. Entrance is hidden behind the wardrobe. Here's the key.
Oha, herif çok saf çıktı lan. Oymalı anahtarı verdi bize yani.
Interesting times.
Oha, ateş fıçısı şarabı. Bu ne lan, bayağı bir varil var ha.
Never wanted the easy path.
Büyük ihtimal şu Barrelmancer salaklığı buradaki varilleri görünce bu boyutta taşındı yani. Bayağı fazla var çünkü. Bunun gibi iki tane daha mahzen bulsan. Kardeş senin üstünde ne var ya?
Time to skulk about.
Güzel bir şey var mı? Şu altınlar benim artık.
A little bit of this, a little bit of that.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Yani şuradan girelim. Taze sarımsak severiz. Silah taciri Gortaş'ın baskınları. Ömer Seyfettin masalı gibi oğlum bunlar.
Better not be cursed.
<laughs> Bakalım neymiş. Dokuz parmak. Yeni yetme kaçakçı Enver. <laughs> İlhak demek daha uygun olurdu. Eski kara borsa liderlerinden Kalkan Şövalyeleri ve şehir dışındaki Zhentarim Gortaş'ın operasyonuyla birlikte büyük ölçüde yerinden edilmiş olmuşlar. Lonca Saymanı Uktar. Adana Demirspor Saymanı da olabilirdi bu adam. Oğlum her yerde anahtar buluyoruz. Ben götüme mi sokacağım bu kadar anahtarı, ne yapacağım bilmiyorum. Nereye gidiyoruz? Çok enteresan. Aa bir dakika, burası şey mi? Hırsızların mekanı. Ha, yok değilim. Ben Ankaralıyım ya. Ama Adanalı var arkadaşım bayağı.
That's far enough. What's your business down here? Answer honestly and maybe we'll kill you clean.
Herkes de bir artist anasını satayım. Rahatla. Kapıdaki muhafızın girmeme izin verdi. Parolayı biliyorum dostum. Yılan kısa gölgesi uzun.
That just tells me you know our codes, not why you're here. I won't ask again.
Ya yılan uzun diyorum. Uzun yılan diyorum. Bak benim sinirimi bozma. Tamam saklanabilirim de korkutsak mı? Geri çekil, istediğim yere girerim. İt. Sen kimsin? Giremem. <laughs> Giremedi. <laughs> Başarısız. Tekrar at. İlham kullan. Lanet olsun sana. Bütün inspiration'larımı şu boktan zara harcadığıma inanamıyorum ya. Ne olacak lan, ne yapacaksın?
I suggest you turn around. Oh my God! Lads, we've got a visitor. Arm the traps!
Siktir mi? Lan ne dedi de siktir yazdın, anlamadım ki. Ya elinizden geleni ardınıza koymayın lan, hepinizi öldürürüm bak.
Kesene bereket usta.
Gelin lan, tamam peki. Demir kapıyı açayım da. Aha burada tuzak var. Tespit başarısız dedi. İrfan. <laughs> Ulaşamıyor. Tur bazlı moda giriliyor. Bu ne oğlum? Togg'un şeyi gibi ya. Tespit başarısız. Lan bir boku da tespit edemiyorsunuz ha.
Can't afford to fail.
I can't waste any more time.
Şimdi umarım başka tuzak yoktur göremediğimiz. Şurada bir tane daha klikli yer vardı. Tespit edemedik.
Staying out of sight.
Stay out of sight.
Damn, it's good to be alive.
Senin kalbine bir coin atmamız gerekecek de nasıl olacak bilmiyorum.
What comes now?
Aa, turu geç. Çevresel tur. <laughs> Ulan çevresel tur ne ya? <laughs> Çevresel tur diyor. <laughs> Bu da tespit edemedi. Ne var burada? Şu kapının önünde kesin tuzak var da. Aa bu da tespit edemedi.
What's cooking?
Aman.
Quiet.
Aa.
Should have worn better boots.
Neyse artık açıyoruz ya. Yapacak bir şey yok. Kilitli mi? Ulan 1000 tane anahtar aldım ya.
Bet I could crack that open.
Hey, it's me.
Kritik başarı. Naturali gömdüm ya. Kapıyı böyle parçalayarak açtım böyle. Bir de 20 atıyorum. Natural hala hırsız kiti kullanıyor. Hırsız kiti ne amına koyayım. Maymuncuk falan yazın bari. Çevresel tur. Şimdi coin ne biliyor musun? Şimdi Karlach'ın kalbini gösterdi ya, şey gibi atıyordu. Dur bir Karlach'ı soyayım sana göstereyim. Bak şimdi görüyor musun? Bak kalbi böyle pulsate ediyor, böyle atıyor. Şey demişti Karlach bana. Kalbim işte o coinlerle çalışıyor gibi bir şey demişti.
Keeping my head down.
Ne var, ne oluyor? <laughs> O coinler de ne biliyor musun? Ben onları köye gönderdim mi bilmiyorum. Böyle bak şunlar var ya, ruh sikkesi. Coin dediğim bu bak. Hatta yazıyor bak, bu sikkeler cehennem motorlarına güç verebilir. Burada dolarlı yoldan Karlach'a motor diyor. Bu hiç hoşuma gitmedi. Bu biraz seksist bir ifade. Ben cehennem motoru değilim kardeşim, tamam mı? Ben gayet güçlü, özgür bir tiefling kadınım. İşte bunlar hep cam tavanlar. İşte ama bunu kullanınca ne oluyor bilmiyorum. Emin değilim. Bir gün kullanacağız ama bugün değil.
Bit of caution never hurt.
Yani bugün de kullanırız da şu an değil yani. Aha! Cehennem motoru dedi ya bana. Gidelim. Aa, bir tane daha mı tuzak var burada? Yok artık ya. Şimdi şöyle bir şey var. Gülümseyen bakire resmi. <laughs> Ay ay ay. Şimdi eski oyunda Divinity'sinde benim şöyle bir teorim vardı, emin değilim. Mesela bu duvardaki portreler oyun yapımcılarına ait olabilir. O firmada çalışan işte nasıl Call of Duty'de işte bir tane Türk herif var. Amerikan askeri adı Private Ali mi Serdar mı bir bok herifin adı hatırlamıyorum da. Bunda da öyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Portreler gerçek insanlar ve onların resimlerini işte böyle biraz eski modaya...
Indolence breeds madness. I will be heard.
Scatter!
Ya <laughs> masaya vurunca kamera ters döndü. <laughs> Korktu kamera. Tamam çocuk, tamam. <laughs> Niye eğilmiyorsun? Hayret bir şey. Oscar Fevras. Bu ne lan? Masal kahramanı gibi. Oliver Twist gibi geziyor gerizekalı. Aa tamam ya. Çevresel turunuzu şimdi. Saklanıyor, saklanıyor. Hostiktir ne oldu lan? Oğlum niye kendinizi havaya uçurdunuz?
Here.
Niye böyle bir şey yaptın şimdi? Durduk yere Oscar Fevras. E ne oldu şimdi? Yaptım bu artistliği. Nedir yani? Selamünaleyküm Oliver Twist.
Wait, wait! I'm just a prisoner. Spare me and there'll be coin, I swear it.
Sen kimsin ya?
I'm an artist.
Bu
These faithless bastards were trying to ransom me back to my patron.
<laughs> inançsız piçler.
She is a woman of...
Gerçekten dehşet verici bir ikilem.
Indeed. Want to split and we have your reward.
He kardeşim, tamam, ödül varmış.
Say, I don't suppose you could spare some coin, could you? Ease the discomforts of the road some.
Biraz verebilirim, 200. Şimdi bir dakika, şöyle bir şey yapabiliriz. Adama 200 altını veririz, sonra pickpocket yapıp geri alabiliriz. Okey.
A hero to the hilt. Seek me out in the city, truly.
Shadow Hearts antipatiyle.
Until Baldur's...
Evet. Şimdi kardeşim. <laughs>
Better be cautious.
Yeterli kaynak yok, aksiyon. Oh oh.
Let's get on with it.
Şuraya bir barikat kurun da kaçamasın piç.
What a charmer.
200 gold'u verdik, bırakmayın sakın. Aa! Wow! Nerede? Adam nerede? Adam ışınlandı oğlum. <laughs>
Holy Jesus. What is that? What the fuck is that?
Ulan 200 gold gitti. Asiktir. <laughs> Ah, fuck. Ah. Ulan nereye ışınlandın yavşak?
Out of sight, out of mind.
Ah.
What's on your mind?
Seks.
Da, da, da.
Yeah!
Cehennem motoru. Ne diyorsun sen? Ahşap fıçı. Şuraya salla bakalım ya. What? Oğlum bu ne, piknik <laughs> piknik tüpü gibi. Ya var tuzak imha kitim de 7 tane yok abi. Yani. Abi bu ne ya? Niye patlamadı bu? <laughs> Piknik tüpü gibi koydu. Bu ne lan böyle? Ya! Buna dönüştü Karlach. Öyle bir patladı ki. <laughs> Ay sikeyim. <sighs>
A long way to go still.
Evet, onu tamam, yanında uzun süre durunca patlıyor, evet. Bak ağıt yakıyorlar Karlach'a. Uzak Doğu diyarı ağıtlarından yakıyorlar. Gel canım gel.
Need some oil over here.
Buraya biraz yağ lazım. Niye ki?
At least things have stayed interesting.
Yağı ne yapacaksın? Abi sinirim bozuldu ya.
Can't afford to stay idle.
Üstüne fıçı atıyorum patlamıyor. Şimdi mi patlıyorsun yani?
Best get going.
Abi kaç tane trap disarm kitim var benim?
At the ready.
Ya şu kadınla bir zar atabilseydik bunlar hiç olmayacaktı. Wow! Nerede? Adam nerede? Adam ışınlandı oğlum. <laughs>